Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye'den son durum haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, bölgede IŞİD tehdidinin sürdüğünü, bu nedenle Y P G ile devam çalışacaklarını ifade etti. Yani yine olduğu gibi IŞİD'le mücadele adı altında Y P G'ye desteğe devam edecekleri anlaşılıyor. Diğer yandan Suriye rejimlerine çok sayıda saldırı gerçekleştirildi. Yerel kaynakların haberine göre Rakka'nın doğusunda Madan Atik bölgesinde rejim güçlerine IŞİD tarafından saldırı düzenlendiği bildiriliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin haberine göre Halep'in batısında Perşembe sabahı erken saatlerde rejim güçleriyle H T Ş güçlerinin arasında çatışmalar yaşandı. Ve dün akşam üç rejim askerinin H T Ş keskin nişancıları tarafından etkisiz hale getirildiği bildirildi. Diğer yandan ise rejim güçlerinin Ayn İsa bölgesine çok sayıda askeri sevkiyat yaptığı gelen haberler arasında. Bir diğer önemli haberimiz ise Rusya'nın bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Kamışlı Havalimanı'na savaş uçağı ve askeri helikopterler konuşlandırmıştı. Helikopterlerle El Bab'da alçak uçuşlar gerçekleştirmiş ve rejim güçleriyle de tatbikat yapmışlardı. Yerel kaynaklara göre Rusya'nın Kamışlı Havalimanı'nı askeri hava üssüne çevirme planı ve bölgeye S dört yüz hava savunma sistemi konuşlandırması tartışılıyor. Ayrıca gelen son dakika haberlerine göre Rusya, Rakka'nın güneybatısında bulunan Rusafa çölünde IŞİD'e ait mevzilere yönelik hava saldırısı düzenlendiği bildiriliyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.